Merhaba arkadaşlar. Tekrar hemen oyuna başladık. Ee, kusura bakmayın. Ha, yok çekmiyormuş. Ya çekiyormuş, pardon, özür dilerim, yanlış anladım. Ee, az önce bir hata oldu. Ee, neyse biz sizin için direkt hemen ikinci bölüme tekrar geçtik. Değil mi Ada?
Evet.
Ben Dora Wayne tekrar.
Kö- gözleri kör değil ora.
Kimin gözleri kör değil?
<laughs> Seyircinin.
Yani haklısın arkadaşım. Ya biraz haklısınız. A- arkadaşım bir tavsiye verdi. Biraz sıkıcı oynuyorum. Daha eğlenceli olmam gerek. Yani ya, tabii küfür yok ama başka şeyler sizin için söz veriyorum. Vine'lar dışında yeni şeyler de e, arayacağım da şunu niye? Aman neyse şimdi ya, uğraşamayacağım ya. Öf, artık nasıl da çıkacağız? Evim ne tarafta?
Hmm, bu ne lan?
Ee, kusura bakmayın arkadaş. Garip bir şey buldu benim odamda. Ada ne buldun?
Bilmem ne buldum. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Ha e, eski bir silgi.
Bu silgi mi?
Evet silgi.
Harbiden mi?
Harbiden.
Yalan söyleme bak.
Yalan söylemiyorum. He söylerim de şu an söylemiyorum. Bak bu bile dürüstlük abidesiyim yani. Daha dürüst.
Şu an Bermuda şeytanın üçgenin içinde değiliz.
Evet haklısın şu an Bermuda. Ya bizim üç kişilik bir grubumuz vardı. Onun adı Bermuda Şeytan Üçgeni yani. Hiç sakın Illuminati zannetmeyin bizi. Ya, ayıptır söylemesi bile ayıptır yani. Ha cam pişirebiliriz artık. Bu pişerken
Bunu Neva izliyorsa Neva'ya gelsin bu.
Neva Kedi kanalının adı. Ha evet, evet onu biraz kapak olur. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kapak olur dedim ama oh, akşam oluyor, biz yemeğimiz yok.
Dur. Bu arada Neva şu an sen izliyorsan bak Bermuda şeytan üçgeninden bahsediyoruz, haberin olsun.
Ee, pek bu videoyu izleyeceğinizi zannetmiyorum. Kanalıma abone ama. Allah zombi sesi. Allah! Bir dakika lan, niye kaçtım? Kılıcım var. <laughs> Şu inek kardeş kusura bakma. Ya da domuz. Ya açım açım. Ana.
O neydi lan?
Zombi geliyor. Creeper sesi. Aman tanrım diyeceğim. Abi.
Aman tanrım diyeyim.
Oğlum açlıktan öleceğiz. Onun boş ver de hemen cam yapayım. Yatağım da yok. Allah Allah.
O kadar aralıklardan giremezler ki. Ama neyse.
O örümcek giriyor bir boşluktan.
Hı, mal örümcek.
Örümcek! Gel hele gel la gel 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 la gelmezsin adam değilsin.
İşte, işte arkadaşı görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle biraz dolaşalım da.
La kapıyı niye açık bıraktın lan? Sefil insan, sefil.
Canavar.
Ayrı.
Aha mumu şeyimiz de yok. Canavarlar burada doğabilir, lanet olsun. Hiç kemirim kaldı mı?
Aman tanrım dedin.
Oh. Nasıl yapılıyordu?
Aman tanrım dedin. Bak böyle yapılıyordu Doracığım.
Sağ ol benim canım arkadaşım.
Bir şey değil.
Heh, tamam biraz daha. Ya arkadaşlar videoyu mahvetmesi de biraz garip bir durum. Kusura bakmayın. İyi, biraz şurayı aydınlatalım. Yok ha. Canavarlar içeride. Aa bir dakika, tavanımız yaprakmış. Şimdi tüm gece boyunca tabii ki böyle beklemeyeceğim. Çünkü ben Dora Wayne. Karşıda zombi olabilir ama ben Dora Wayne. Sudan sesler geliyor.
Aman tanrım dedim. Bu bir mucize.
Hayır. Canavar.
Evet bu, bu mucize.
Neyse ki canavar. Ya.
Onur.
Yemek? Ya ya. Deri et. Oh. Et pişirelim diyeceğim de kömürüm de kalmadı. Neyse.
Avcı oldun hele şükür.
Sağ ol arkadaşım. Arkadaşım demeyeyim, dostumdur kendisi de. Neyse. Anladı o ne demeye çalıştığımı. Dur biraz.
Avcı oldu bebe.
Creeper gördüm de o yüzden biraz öyle. Biraz kontrole basarak ilerleyelim. Dokuz.
Kontrol et. Kontrol et. Bak elindekine kontrol et.
Abi ya şey, kusura bakmayın, buna bakmam gerekiyordu arkadaşlar. Neyse, bu anda video çabuk bitebilir çünkü Bandicam'da şu an bir sorun var. Ya niye bu kadar geç sabah oluyor ya? Ve kapıyı kazıyordum manyağım.
Ya nesin oğlum?
İşte ben de bilmiyorum. Hadi bir canavar çıksın da görsün gününü be. Zombi. Gel hele gel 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 gel. Şöyle ya.
La oğlum lan gelmezsen adam değilsin lan.
Adam değil zaten, zombi.
Gelmezsen adam değilsin lan.
Zaten zombi. Gel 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 gel.
Al cinsiyet. Ben senin olmayan cinsiyetini bir yamultak.
Tahta kılıçla senin. Hah.
Seni bir yamultalım.
İşte sen böyle ölürsün. Ee, daha fazla.
Biz Türk'üz oğlum, ne sandın?
Aslında böyle konuşma, sadece böyle şimdi böyle konuşuyor. Örümcek miydi o? Örü örümceklerden nefret ediyorum.
Onlar ahtapottu canım.
O değil. Şurada ağaç, ağaç, ee, bir şey bir şey söyleyeceğim. Sakın örümceklerin sizin üstünüzde olmanıza olmasına izin vermeyin, yoksa sizi çok rahat bir şekilde avlar. Benim adım Dora Wayne ve karşıdaki herif zombi ama benim adım Dora Wayne. Aa, iki çürük et çıkmış öldürdüğümde. Biraz da domuz avlayalım be.
Artist. Benim wooden kılıcım şekil. Önümden çekil.
Oha, creeper sesi siz... Ne, duydunuz mu yoksa tek ben mi duydum?
Bir tek sen duydun çocuğum.
Sss diye bir ses geldi. Neyse. Ana. Gümüş balığı. Gümüş balığından nefret ediyorum. Neyse ki. Arkadaşım kusuruna bakmayın. Aa, o F P S'i çok az şu an ya. on üç. O, imkanlı mı bu yoksa ben mi abarttım? Hemen yeni bir kılıç yapalım. Bu kılıç. Arkadaşlar. Karşıdaki adam hack ama benim adım Ocean V derdim ama okyanusun sözü. Yani Gavgacı'nın videolarındaki Ocean. O yüzden diyemiyorum. Bir tane de kazma yapayım. Bizim arkadaş da kazma ama. <laughs> Değil mi adı, sen kazmasın. Ay ne yaptım ben?
Ay espri yaptı arkadaşımız. Hadi gülelim. Arkadaşlar bilmiyor muydunuz? <laughs> Ya bu videonun bu burasında güleceksiniz.
E, belli ki bilmiyor. Oha, yaşasın zombi suda. Avlaması daha kolay diyordum. İskelet var. Saçım yok. Kelim ben.
Ay.
Gel hele. Gel amına. Gel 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 gel. Hadi gel. Sudasın, daha zayıf, zayıfsın. Daha güçsüzsün.
Gel yavşatalım o.
Hemen bir örümcek öldüreyim de ok yapayım ya.
Hadi senin o pis kemiklerini yavşatak.
Biraz daha kibar konuşabilirdi arkadaşımız, bunu biliyorum. İskelet dibimizde. Oha. Sen kim olduğunda bize saldırıyorsun be? Ha sen kimsin lan?
Oy.
Kimsin sen? Ben suda nefes alabiliyorum. Sen havada durmadan yaşayamıyorsun bile. Kimsin lan sen? <laughs> Zombi vurdu enayi. Ah, beni de vurdu da.
Daha kibar konuşabilirdi arkadaşımız.
Oha, nasıl vuruyor be?
Hoş. Çöş artık.
Aa, yakına gelince daha.
Ananı sikeyim çocuk.
Küfür etme. Benim arkadaş da küfür etmeyebilirdi. Ben biraz kaçsam iyi olacak.
Bence de iyi bir fikir.
Arkadaşlar bir video, bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın. Size iyi günler dilerim. <laughs>